Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, hepiniz EE_PLAYS kanalına hoş geldiniz. Bloodborne tam çözümünün 10. bölümünden hepinize tekrardan merhabalar. Maceramıza tüm hızıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Bloodborne'u sizlere sunmaktan inanılmaz derecede keyif alıyorum. Video başlamadan önce kanala abone olmayı, video yorum yapmayı ve beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Ne kadar yorum yaparsanız, ne kadar çok beğeni yaparsanız o kadar çok keşfete düşüyorum ve ön plana çıkıyorum ve Bloodborne oyununu sizlere tam çözümle %100 olarak sunup sizlere her şeyi en ince detayına kadar anlatıyorum arkadaşlar. Bir önceki bölümde de hatırlarsanız Yargı Şapeli'ye gitmiştik. Orada düşmanlarımızı alt ettikten sonra daha sonra Yargı Şapeli'den içeri girip ders binasının ikinci katında lambamızı yakmıştık ve orada bırakmıştık. Sonrasında şimdi tekrardan ders binasının içine giriyoruz ve bakın buradan nerelere gideceğiz, buralardan nasıl silahlar elde edeceğiz, buralarda neler var neler yok hepsini sizlere tek tek anlatacağım. Sadece yapmanız gereken tek şey videoyu başından sonuna kadar en detaylı şekilde takip etmek ve izlemek arkadaşlar. Yargı Şapeli'de yeni doğan boss'unu kestikten sonra Kanlı Ay'ı bir şekilde susturduk ve artık Kanlı Ay maalesef ve maalesef yok ve biz artık yolumuza ders binasının ikinci katından kabus hududuna doğru giden yolda adım adım ilerleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ders binasında çok fazla bu şekilde olan canavarlar var ve bunlar bir şekilde mutasyona uğrayıp daha fazla ders binasındaki öğrencilerin bu hale gelmesine sebep olan büyülenmiş olan öğrenciler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ders binasının ikinci katından da yukarıya çıkıyorum. Şurada bir yazı, yüce varlıklarla ilgili bir yazı daha. <clears throat> Kapıyı açtık. Evet, hemen şurada sağ tarafta gene aynı düşmandan bir tane daha var. Bunlar çok fazla vuramıyorlar. Ağır hareket ediyorlar. Elinizdeki testere ya da ağır silahla bunları çok kolay bir şekilde halledebilirsiniz. Üstad William haklıydı. Cesaretli olmak boynumuzun borcu. Cesaretli olmak kesinlikle çok başka bir şey. Üstad William da haklı olduğunu bir kez daha ortaya çıkardı. Yazılan yazıda da bunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi kolları inanılmaz uzuyor. Street Fighter'da şey vardı ya, Dhalsim. Aynı onun gibi kolları çok fazla uzayıp uzaktan çok fazla hamle yapıp sizi öldürebilen bir şeyler bunlar, canavarlar. Aman, içeride biri daha varmış. Hızlı şekilde bunları kesip öldürebiliyorsunuz. Sonrasında da yolunuza bir şekilde devam ediyorsunuz. Burada şimdi göstereceğim yerde Eşyalarımız var. Aşağıya doğru inerken ufak bir sürprizim var. Onları size göstereceğim. Sonrasında ders binasının anahtarını bulmamız gerekiyor ve onun için yola koyulmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şurada bir kapı daha var. Bu kapıya daha sonra gideceğiz. Burası değil. Hemen sağ taraftaki kapı. Buradan içeriye giriyoruz. Hemen bakalım ne yazıyor. Lawrence ve dostlarının çağırdığı sim ayini. Şurada bir yazımız daha var. Üçüncü kordon diyor. Üçüncü kordon. Bakın artık oyun ilerledikçe bize oyunun üçüncü kordonundan bahsediyor arkadaşlar. Biz oyunda sadece bir tane kordon aldık şu zamana kadar. Onu da Katedral semtinin yukarısına gidip oradaki yerden almıştık. Burada böyle kocaman büyük düşmanlar var. Bunlara dikkat edin. Bunlar vurdular mı iyi hoplatıyorlar. Gördüğünüz gibi aynen. Yakalanmamaya çalışın. Saldırıları ağır ama siz hızlı bir şekilde saldırdığınız zaman bayağı etkili saldırı yapabiliyorsunuz. Bu şekilde bundan kaçıyorsunuz. Ve transform atakla gerçekten hızlı bir şekilde düşmanı rahat bir şekilde indirebiliyorsunuz. Elinde alevler falan var. Gerçekten kuvvetli bir canavar. Öldü. Bize düşen ikiz kan taşı parçası. Çok güzel bir eşya daha aldık. Artık silahlarımızı iyicene daha da kuvvetli hale getireceğiz. Bundan sonraki yerde kabus hududu ve orada alacağımız çok önemli zehir direnci, sonrasında yavaş zehir direncini yükseltebilecek rünler var. O rünler taktığımızda bizim çok işimize yarayacak rünler. Çünkü bu bölümlerde artık hem sakinleştiricileri, oh kalın kan taşı parçası bulduk bu arada. Hem sakinleştiricileri hem de panzehirleri artık yavaş yavaş devreye sokabileceğimiz önemli bölümlere geliyoruz ve artık buralarda hem panzehiri hem de sakinleştiricileri kullanıp yolumuza o şekilde devam edeceğiz. Buradaki düşmanları alt ettikten sonra tekrardan hemen geriye dönüp şurada bir kapı daha var arkadaşlar. O kapıdan içeri girip oradaki eşyayı da hemen alalım. Hemen sizlere göstereyim. Çünkü oyunu %100'ünü anlattığım için o yüzden buradaki kapının açılması gerçekten buraya gelmemiz tekrardan çok önemliydi. Yukarıda bazı şeyler var, düşmanlar var. Yukarıda sabit bir şekilde kalabiliyorlar. Bakın gördüğünüz gibi tam altına geldiğinizde düşüyor bunlar. Sonra hızlı bir şekilde öldürürsünüz. Hemen şurada sakinleştiriciyi de aldık. Artık bu eşyalardan ve panzehirlerden fazlasıyla ve fazlasıyla karşımıza çıktığını da görüyorsunuz. Panzehiri nerede çok kullanacağız? Sakinleştiriciyi nerede kullanacağız? Şimdi ilerledikçe aşağı kata inip oradan bir kapıdan daha geçeceğiz. İlerledikçe sizlere göstereceğim. Panzehirin önemi, sakinleştiricilerin önemi burada çok fazla önem taşıyor. Bu bölümde Kabus Hududu da aşağıya indiğimizde bölümün devamı olacak arkadaşlar. Ve bu harita ders binası çok uzun değil haritası ama Ona göre de olsa gene de uzun bir süre alabiliyor. Kısa da bir olsa zamanını geçiriyor. Bakın burada bir örümcek var. Kapıya yapışmış. Konuş diyoruz. Konuşuyoruz. Bakın hemen buraya geliyor.
This cannot be. You cannot be. Oh, how did this come to pass?
Olamayacağımızdan bahsediyor. Canın için yalvar şeyi verdi. Hediyesi verdi.
Now, wait just a moment. Do you think ill of me?
Anlatmaya devam ediyor.
Me?
Hakkımda kötü mü düşünüyorsun diyor. Ben hayır diyeceğim. Elbette kötü düşünüyorum seçeneğini de yapabilirsiniz.
Indeed, I should think not. I shared with you a thing most sacred.
Bu örümcek arkadaşlar burada öldürün.
Now you're witness to a miracle, and all the stronger for it.
Öldürün. Neden? Kabus hududunda bir yere geldiğinizde tam eşya alacakken bu örümceği öldürmezseniz sizi uçurumdan aşağıya atıyor arkadaşlar.
You should appreciate it, if you've a grain of gratitude in you.
Kendiniz aşağıya atlamıyorsunuz ama bu sizi gelip arkanızdan ittiriyor ve aşağıya atıyor.
That was uncharitable.
Tekrardan yukarıya çıkmanız çok zaman alıyor. O yüzden siz kendiniz istemediğiniz sürece bunun sizi aşağıya atmasına kesinlikle ve kesinlikle izin vermeyin. O yüzden bunu öldürüyorum ve sonradan yoluma tekrardan devam ediyorum. Buradan bu kapı kapalı. Arka taraftan dolanıp ders binasının anahtarını alacağız arkadaşlar. Şuradan giriyoruz. Hemen yolumuza devam ediyoruz. Kapıyı açtık. İşte burası ders binasının öbür tarafı, arka tarafı. Gördüğünüz gibi yukarıdan düşen gene bir düşman. Başımıza bela olmasın. Hemen bunu öldürüyoruz. Buradan yavaş yavaş artık ders binasının, evet, salonun anahtarını da aldık ve ilerliyoruz. Girdiğimizde orayı da göreceksiniz. Öğrenci üniforması. Bu üniformalar da direnç, zehir dirençlerini ve sakinleştirici dirençlerini çok fazla derecede arttıran kıyafetler. Ama biz bu kıyafetleri çok fazla derecede kullanmıyoruz. Ders binasındaki ders alan öğrencilerin bunlar üniformaları, üzerine giydikleri üniformalardı. Ama artık o üniformalar ders binasındaki öğrencilerin burada bir şekilde evrim geçirdiğini ve o öğrencilerin artık bu şekilde canavara dönüştüklerini rahat bir şekilde siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bundan çok fazla var. O yüzden birazcık dikkatli olmak zorundasınız. Hepsi aynı anda saldırdığında çok sıkıntı yaşayabiliyorsunuz ve çok fazla canınızı acıtabiliyor. Bir de bunlar böyle sümük gibi bir şey fırlatıyorlar. Bu sümüklere yakalanmamak için uzaktan ağır saldırı yapıp yavaş yavaş öldürüyorsunuz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yavaş yavaş üzerime çekip hepsini öldürmeye çalışıyorum. Yoksa diğer türlü hepsi hızlı bir şekilde bana doğru saldırıp beni etkisiz hale getirebiliyorlar. Bakın hop. Çok güzel.
Ve bunlar gerçekten burası bu arada kan yankısı farmı kasmak için harika bir muhteşem bir yer. Kan yankılarını inanılmaz derecede burada kasabiliyorsunuz. Sadece ay runünden 3 tane olursa buraya gelip ders binasının alt katında bunları öldürerek inanılmaz derecede kan yankısı kasıp farm yapabilirsiniz. Harika bir şekilde kan yankıları kasıp level atlayabiliyorsunuz. Önemli bir yer burası. İlerleyen yerlerde, gideceğimiz yerlerde gene farm taktiklerini size göstereceğim arkadaşlar. Nasıl kan yankısı kasılıyor, nerede çok fazla kan yankısı kasılıyor sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi 37.000 kan yankısı elde ettim. Ve bunlardan civa mermisi düşüyor. Çok fazla önemli eşyalar düşmüyor. Ama burası kan yankısı kasabilmek için önemli yerlerden bir tanesi. Ders binasının alt katı burası. İkinci katında ilk başta ışığı yaktık. Şimdi bir lamba daha yakacağız. Bunlar uyur şekilde duruyorlar. Hemen iki vuruşta bunları aşağıya indirebiliyorsunuz. Sonra buradan kapıyı açıyorsunuz. İçeriye doğru giriyorsunuz. Ve hemen şurada bir sandığımız daha var. Sandığı açtıktan sonra içerisinden bir eşya daha çıkacak. Bu eşya da Ebristan'ın emareti. Hemen şöyle gösteriyorum. Nerede? Neredesin lan? Bulamadım. Allah Allah. Dur bakalım bir. Burada yok. Şurada değil. Neredesin ya? Allah Allah. Niye çıkmadı? Bir daha bakalım. Hah, şurada. Ebristan'ın alameti. Gördünüz mü? Bragging World'de kullanılan birebir PvP ile oynadığımda böyle kollarını falan çıkartıyordu ya. Bir büyü gibi bir şey yapıyordu. İşte o Ebristan'ın alameti arkadaşlar. Onu takarak civa mermilerinden gidiyor ve siz de o silahı rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Buradan bunu yaptıktan sonra avcının rüyasına tekrardan bir dönüyoruz. Şu kan yankılarımızı, üzerimizdeki olan her şeyi bir boşaltıp tekrardan buradan gelip devam edelim. Yoksa kan yankılarımız artık zor süreçte kaybedebiliriz. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen gelip buradan rünlerimizi değiştiriyoruz. Zehir direnci olan rünlerden bir tanesini takmak istiyorum. Çünkü hem çılgınlık direncimi hem de yavaş zehir direnci var. Evet, yavaş zehir direncini yükseltmek istiyorum ki artık buradaki gittiğimiz yerde bunlar bizim işimize çok fazla şekilde yarayacak olan ürünler. O yüzden dikkatli bir şekilde kullanmamız ve ona göre yol izlememiz gerekiyor. 7 tane Sezgi puanımız var. Ateş kağıdından evet birazını kullanabilirim diye düşünüyorum. 3 tane alsam yeter. 10 yaptı. Tamam. Hiç sorun değil. Geriye kalan 4 sezgi puanımız var. Çok fazla olmadığı için problem yaşayacağımızı zannetmiyorum. Burada da ürünlerimizi taktık. Her şey tamam. Ders binasının alt katından tekrardan yolumuza devam edip artık yeni bir kapı, yeni bir sayfa açıp oradan devam edeceğiz. Bu kabus hududuna giden yolda da karşımıza bir boss çıkacak. O boss Amigdala. Ama Amigdala'yı ilk başta sizler için öldürmeyeceğim arkadaşlar. Duracak. Opsiyonel bir boss. Acele etmemize gerek yok. Bize sadece zindan kadehlerinde çok önemli bir kadeh veriyor. O yüzden Amigdala'yı birazcık bekleteceğim. Birkaç bölüm sonra öldürmeyi düşünüyorum. Buradan kabus hududundan sonra başka bir bölüme gidip hemen orayı size gösterip oyunun devamını ve akışını, hikaye modunun tamamlamaya çalışacağım arkadaşlar. O yüzden de buradan dikkat edin. Kabus hududu bölümüne işte böyle geliyoruz. Burası online oynadığınızda PvP'de rakiplerinizin karşınıza çıkabileceği en çok yer arkadaşlar. Burada karşınıza rakipler inanılmaz derecede çok fazla çıkıyorlar ve çan çalan kadın çok fazla düşman çağırabiliyor. O yüzden yeni başlayanlar için kesinlikle tavsiyem offline modunda oynayın. Online sonra daha sonra NG2'de, NG3'te ya da NG4'te kuvvet kazandıkça, leveliniz arttıkça oynayıp burada o şekilde yapabilirsiniz. Ya da siz buraya gelip buradan cadının çaldığı çanla birlikte kötü çınlayan çanı çalarak başkasının dünyasına rakip olarak gidip ona zorluk yaşatabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü böyle yerlerde hatta saklanıyorsunuz, pusu kuruyorsunuz. Adam geliyor tam düşmanla savaşacak. Düşmanın savaşın ortasında adamla birlikte savaşıp düşmanların sizden yana olmasını da sağlayabiliyorsunuz. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen şuradan toplayacağımız eşyalar, öldüreceğimiz düşmanlar var. Bakın hemen sizlere bunları gösteriyorum teker teker. Ve burada çok fazla artık eşya var. Çok fazla düşman var. Ve çok fazla önemli eşyalarla çevrili alan olan bir yer. Kabus Hududu. O yüzden bölüm birazcık uzun. Haritası bayağı uzun. Büyük düşmanların olduğu, zorlu düşmanların olduğu bir yer. Şuradan aşağıya hemen atlayıp şu arkadaşı bir hakkı rahmetine kavuşturalım. Aha vuramadım. Şöyle güzel. Tam aman aman aman.
Lan bak gördünüz mü? Hop, bunlar böyle elektrik de saçıyorlar etrafa. O yüzden hemen öldürüp size elektrik atmasını engellemeniz gerekiyor. Şurada da hemen gördüğünüz gibi saçma sapan ama kuvvetli bir canavar var. Bu örümcekler vardı ya yerlerde yürüyen. Onların birazcık daha büyüğü bunlar. Bunların bazılarından kan taşı parçaları düşebiliyor. Kalın kan taşı parçaları. O yüzden bunları öldürmeden kesinlikle geçmeyin. Bazı böceklerde ve bazı bu böceklerin birazcık daha büyüklerinde kalın kan taşı parçalarına ihtiyacınız var ve bunları teker teker topluyorsunuz. Buraya geldiğinizde de eğer online modda oynarsanız karşınıza çıkacak iki tane PvP var burada. Bakın görüyorsunuz şu anda üzerime doğru geliyor bir tanesi. Diğeri birazdan çıkacak ortaya. İki tane PvP var. Çevrim içi modunda oynarsanız bunlar karşınıza çıkmıyorlar. Ama çevrim dışı oynarsanız bunlar karşınıza çıkıp sizle beraber savaşıyor. Çok zor değil. Elinde balta var. O yüzden çok fazla sizi zorlayacak bir PvP değil. Diğerinde de kırbaç var. Sizi zorlarsa birazcık o zorlar. Bunları öldürmesi şeydeki Yargül Şapeli'deki olan yerden daha kolay. Canları çok hızlı bir şekilde gidebiliyor. Bakın. Ya şu kırbaçı şeyi kullananlara uyuz oluyorum. Gerçekten hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum. Çok fazla şekilde PvP modunda da özellikle bu silahları çok iyi kullanan arkadaşlar var. Silah hem yakından hem de birazcık olsun uzaktan çok can yakabilen bir silah. O yüzden PvP modunda inanılmaz derecede size katkı sağlayabiliyor. Bırakın üstünüze gelsin. Önce bunu indirin. Sonra diğer gerizekalıyı rahat rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Bakın zaten böyle geri geri kaçıyor bir de. Üzerinize de gelmiyor. Geliyormuş gibi yapıyor, sonra gelmiyor. Size zehir atıyor. Güzel bir şekilde bunu bakın gördüğünüz gibi enerjisi artık bitti bitiyor. Bak bak bak, o da silah sıkıyor. Aman aman aman. Aman diyeyim ha. Bir tane vursam ölecek. Allah'ım ya Rabbim ya. Öldürdük. Tamam. O da güzel. Şimdi şuradan devam edip size alınabilecek olan eşyaları teker teker gösteriyorum arkadaşlar. Şuradan çıkıyoruz. Devam ediyoruz. Şuradan gelip yukarıya doğru bir yol çıkıyor. Bu yoldan devam ediyorsunuz. Yukarıda ileride yolun sonunda alacağınız bir eşya var. Hemen şuradan devam ettiniz. Evet ve işte oraya geliyoruz. Buradan Soluk Göl rününü alıyoruz arkadaşlar. Bu Soluk Göl rünü ateş hasarını %5 azaltıyormuş. Yani ateş ve veren düşmanlara karşı bunu taktığınızda hasarınızı %5 oranında azaltıyor. Burada hemen verinin bilgisi var. Online modda oynadığınız zaman şurada yukarıda sağ tarafta Zil çalan bir cadıyla karşı karşıya kalıyoruz. Aşağıda hemen bir tane şu manyaktan var. Elektrik saçan. Önce şunu bir öldürün. Başınıza iş açmasın. Vurdular mı da çok pis vuruyorlar. Affetmiyor. Hemen bunu öldürdük. Yolumuza en güzel şekilde devam ediyoruz. Kan şişesi bıraktı zaten. Bazen kan cevheri bırakıyor. Bakın şurada şu boşlukta çan çalan kadın oluyor. Cadı oluyor. Online oynadığınız zaman. Onu gidip eğer öldürürseniz o zaman buraya düşman gelememiş oluyor. Siz de rahatlıkla bölümü rahat rahat düşmanlara karşı oynayabiliyorsunuz. Hemen şurada bir tane şu örümceklerden var gördüğünüz gibi. Kaçacak da tam ağzına attım ha. Bunları yavaş yavaş toparlamanız gerekiyor. Ama bir de şurada bu oyunda, bu bölümde şöyle kaya atan manyak devasa devler var arkadaşlar. Bunlar kayaları attığını kafanıza gelirse ölme şansınız çok yüksek. Dikkat edin. Bir de böyle kötü şekilde vurabiliyorlar. O yüzden Allah öldüm mü ya? Ölmedim. Az daha ölüyordum ha, gördün mü? Kıl payıyla kurtuldum. Bunları gelip yavaş yavaş öldürüyorsunuz arkadaşlar. Sonra şuradan gidiyoruz hemen bu tarafa doğru. Burada bir rün, ama rün demişim. Bir eşya daha var. Soğuk kan çiçeği goncası. Bu da zindanlarda kullanacağınız eşyalardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi iki tane daha devimiz var. Şuradan öncelikle şuraya gidip şunu öldürmeye çalışın. Bu size öbür tarafa gittiğinizde hızlı bir şekilde saldırıp sizi öldürebiliyor. O yüzden dikkat edin. Allah! İşte bak kafama taş geldi. Sonra gelip şu kayanın arkasına hemen saklanabilirsiniz. Yukarıdan atıyor manyak oğlum manyak. Hiç durmadan. Bak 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 attı. Sonra şurada hemen bir eşya var. Onu alıp sonra tekrardan yolunuza devam ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi şimşek kağıdıydı. Bizim için önemli eşyalardan bir tanesi bu şimşek kağıdı. Sonra şuradan devam edip hemen bakın şurada bir tane manyak ruh hastası var. Allah! Kafamıza gene kayayı yedik. Bu da böyle sıçrayıp çok pis bir şekilde saldırı yapabiliyor ve ağzından ateş püskürtüyor. İşte ateş hasar azaltımını buralarda kullanabiliyorsunuz. Onu kullandığınızda enerjiniz daha az gidiyor. Üzerinize çekmeye çalışın düşmanı. Bakın gördüğünüz gibi üzerinize çektiniz. Sonrasında da bunu tek başına yakaladığınızda çatır çutur çatır çutur kesersiniz. Hızlı bir şekilde buradan devam ediyorsunuz. Hiç durmaksızın.
Durmayın. Hemen şurada bir büyük devimiz daha var. Hemen onu öldürmeye gidiyoruz. Hızlı bir şekilde. Kayayı alıp size doğru atmaya çalışıyor. Yani uzağa fırlatmaya çalışıyor. Yakınızdayken kayayı size doğru atamıyor. Bunu hızlı bir şekilde çat çut gördüğünüz gibi hakkı rahmetine kavuşturuyoruz. Bunlardan bazen kan şişeleri düşüyor. 2 tane, 3 tane. Başka da çok fazla bir şey düştüğünü ben hiç oyunda görmedim. Şuradan yukarıya çıkıyoruz. Şimdi size kestirme bir yol daha göstereceğim. Şurada bakın hemen bir böcek daha var. Yakalayamadım bu arada. Yakalayamadım. Yakalasaydım çok iyi olacaktı ama maalesef ki yakalayamadım. Sol taraftan yukarıya doğru çıkan bir yol daha var. Burada da o örümceğin birazcık daha büyüğü olan şu manyakla karşılaşıyoruz. Bakın gördünüz mü nasıl vuruyor kuyruğuyla. Bir de kaçmaya çalışıyor. Al o zaman. Ben de sana bunu atarım. Böylelikle sen de ölürsün. Hiç zorlama, zorlama beni. İkiz kan taşı parçası verdi. Onu da aldık. Tamam, burada başka bir şey var mı diye hemen kontrol ediyorum. Tamam, yokmuş. Emin olmak istedim. Ne olur ne olmaz diye. Sonrasında buradan da yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Şuradan harika şekilde aşağıya doğru. Daha sonrasında gelip de buradan tekrardan yolumuza devam edeceğiz. Ama şuradan gitmek istiyorum öncelikle. Buradan devam edeyim. Biraz sonra şey yapacağım zaten. Oyunu, bölümü bırakacağım. Bölüm orada kalacak arkadaşlar. O yüzden şimdilik birazcık daha ilerliyorum ki sıkıntı olmasın diye. Bölüm çok uzun olduğu için öyle oynaması kolay da olmuyor. Hemen kan taşı parçası var. Şurada bir böcükümüz var. Bu böcüğü bir yakalayalım kaçmadan. Hemen onu da yakaladık. Çok güzel bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Burada bu bölümü burada sonlandıracağım arkadaşlar. O yüzden devamı daha sonra ikinci bölüm olarak sizlere sunacağım. Kanala abone olmayı, videoya yorum yapmayı ve beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Kaldığımız yerden aynı şekilde devam edip burada Kabus Hududu'nun ikinci partından sizlere bunu sunmaya çalışacağım ve sizlere göstermeye devam edeceğim. Aşağıya tehlikeli bir yere gidiyoruz. Merakla beklenen bölümün ikinci partına gerçekten çok az bir zaman kaldı. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Çav çav arkadaşlar.